Merhaba, bugün sizlere yeni kural kapsamında kripto para yatırma ve çekme işlemlerinde yapmanız gerekenleri anlatacağız. Öncelikle para çekme işlemi için çekme bölümüne giriyoruz. Bu aşamada nereye göndereceğimizi seçiyoruz. Eğer Metamask, Trust Wallet, Phantom gibi cüzdanlara göndereceksek birinci seçeneği. Bir borsa ya da merkezi platforma göndereceksek ikinci seçeneği seçiyoruz. Merkezi bir gönderim yapıyorsak ilgili kurumu seçmemiz gerekiyor. Eğer listede yoksa diğer seçeneğini işaretleyerek devam ediyoruz. Örneğin ben MEXC adresimi yazdığım için MEXC seçeneğini seçiyorum. Daha sonra işlemi kendi hesabımıza mı yoksa farklı bir hesaba mı yaptığımızı belirtiyoruz. Son aşamada gönderim amacımızı yazıyoruz ve doğrulama işlemlerini tamamlıyoruz. Bu doğrulama süreci en fazla 5 dakika içinde tamamlanır ve işlem gerçekleşir. Para yatırma işlemlerinde ise yatırılan tutar borsa hesabımıza geçtiğinde ilk olarak ekrana beyan onayı gelir. Burada detayları doldurmak için tıklayarak devam ediyoruz. Ardından tıpkı çekim işlemlerinde olduğu gibi paranın geldiği kaynağı seçiyoruz ve neden çektiğimize dair kısa bir açıklama ekliyoruz. Beyanı tamamladıktan sonra en fazla 5 dakika içinde kripto para hesabımıza tanımlanır ve işlem tamamlanmış olur. Bu adımları takip ederek kripto para yatırma ve çekme işlemlerini hızlı, sorunsuz ve yasalara uygun bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.